Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta kardeşimle 10 kişi kesmeye çalışmanın ikisini çekiyoruz. Ve bu arada arkadaşlar, Brawl Pass'ta ben mega kutuya geldim ve açtım. Bir baktım Nani çıktı arkadaşlar. O yüzden ilk el Nani ile başlayalım. Tek hesaplaşmada mı? Çift. Tamam, çift.
Abone olanlar zaten istediği karakter çıksın.
Abone olup like atan herkes istediği karakter çıksın arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunu öldürelim ve bir arkadaşlar. Bir oldu. Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. Ve bakalım bu çalıda mı oldu? Yok. Bizim arkadaşımızın yanında varmış arkadaşlar. Koş koş koş. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve 9 kupamız geldi. 20 jetonumuz da geldi. Ve kulübümüzün adı arkadaşlar. Öldürenler. Rozeti mavi kuru kafa arkadaşlar. Ama nedense çoğu kişi girip çıkıyor. Ve bakalım. Nani ile oynadık. Bir kişi kestik. Şimdi Rico ile oynayalım. Ve koşalım. Ve buradan vuralım. Arkadaşlar bu videoya 100 like gelirse yarın canlı yayındayım.
Yani arkadaşlar yarın değil de yarın değil öbürsü gün canlı yayında olur. Ve kestik. Mobizen Live'dan arkadaşlar. Mobizen Live'dan canlı yayında olacağım. Ve öldük. Herhalde iki oldu arkadaşlar. Konuşurken hiç unuttum. Ve arkadaşlar Rico ile oynadık. Şimdi de Max'le oynayalım. Ve girdik.
Go, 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 go!
Bas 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 bas. Tamam. Arkadaşlar koşalım koşalım koşalım. Koş ve şu Barley'i alabilirim herhalde.
Did someone hit me?
Hayır öleceğim, hayır. Hayır iki hala. İki miydi? Vallahi unuttum arkadaşlar.
Ben de unuttum.
Ben konuşarak oynadığım için hiç aklımda tutmuyorum. Herhalde iki tane iki sayalım. Hiç güzel oynayamıyorum arkadaşlar ben bu arada.
Boom!
Bir de Shelly ile girelim.
Let's go get him.
Ve boss boss boss. Arkadaşlar acaba böyle yaptığımda içine girebiliyor mu buranın? Bir deneyelim bakalım bug olacak. Yapamıyoruz ki, hemen başka tarafa dönelim. Bir dakika arkadaşlar, bakın şöyle böyle ve olmuyormuş arkadaşlar. Bug'ımızı yapamadık ve takım arkadaşımızı öldürmüşler. Bas. Bas. Hayır. Hala ikiyiz. Bu aralar çok noob noob oynuyor. Son anda doğdu. Buster Frank. Hala iki. Bu videoyu tamamlayamayacağız sanırım arkadaşlar.
Let's do this.
Tamam, ben hala Nani ile oynayayım.
Bas, bas. Ve şu kutuyu da keselim. Öldü, öldü ve öldü. 3 oldu. 4 oldu arkadaşlar. Ve içeri tekrar girdi. Bas, bas. İçeri girmeden girip çıkıyorlar arkadaşlar. Bas, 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 bas ve hayır! Kontrolden çıktı. Kontrolden çıktı. Tamam arkadaşlar, kardeşim de konuşmak istiyormuş. Evet, ne diyecektin Ege?
Şimdi
Şimdi bir tur kardeşim oynasın. Şu anda hala 4. Bakalım kardeşim kaç kişi kesebilecek arkadaşlar.
ben oynuyorum.
You got scrapped.
Kardeşim de pembe oynayıp bir tur oynayacak. Hala 4. Bu videoyu tamamlayamayacağız sanırım arkadaşlar.
Sanayım.
Let's get scrappy.
Tamamlamak istiyorum ama bu videoyu. 4-6 kişi kaldı ya. Zaten arkadaşlar bu video bu aralar oyuna çok girmediğimiz için oyunu da unutmuş olabiliriz. Yani çok iyi oynayamıyoruz arkadaşlar.
Come on, we can do this.
Ve bas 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 bas. Hayır. Hayır, öleceğim. Öleceğim. Hadi 5 yap ve yapamadım. Tamam. Şimdi arkadaşlar telefonu gene ben aldım. Ve telefon ses yerine basmışım arkadaşlar, özür dilerim.
Ain't for fools.
Nani ile tekrar gireyim ben. Hala 4 arkadaşlar, kesemeyeceğiz sanırım.
Arkadaşlar ben bakıyorum. Çoğu kişi izliyor videomu ama like atmıyor. Bir de abone olmuyor arkadaşlar. Ve hayır, öleceğim. Hayır. Ve 5 oldu arkadaşlar. Hemen yer kontrolümüzü atalım. Hayır, yanlış yere gitti. Kontrol edemiyorum arkadaşlar ben bunu. Ve arkadaşlar 6 oldu. Arkadaşlar ne oluyor? 6 oldu. Ve 7 oldu arkadaşlar. Ve 8 oldu arkadaşlar. Bir turda kardeşim Nani ile oynasın. Bakalım kardeşim Nani ile nasıl oynuyormuş arkadaşlar.
Ben mesela daha yeni başladığım için iyi oynayamam sanıyorum.
İlk defa Nani ile oynuyor arkadaşlar. Çünkü bugün çıktı. Çok da oynamak istemedim videoya kalsın diye heyecanımız. Ve 9 oldu arkadaşlar. Kardeşim yargı dağıtıyor. Bas ve 10 oldu arkadaşlar.
Ama kontrolü buradan.
Şimdi telefon tekrar ben alayım 10 olduğu için. 10 oldu arkadaşlar. Kardeşim 2 kişi daha kesti. Ve koşalım koşalım koşalım. Beni bekle İlko. Olmadı. Gel seni keseyim bro. Ve 10 kişi keseceğiz dedik arkadaşlar, 11 oldu. Ama gene de sayılıyor çünkü 10 kişiden fazla kesmemiz ya da 10 kişi kesmemiz gerekiyordu.
I came to surf this.
Ve arkadaşlar 13 yükümüz de oldu ve Pro diye biri. Ve hadi. Ve Biple ilk kez bir düşmana dokundum çünkü kontrol edemiyordum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.